Kıyafetlerine uyumlu olan tasmaları var. Ondan sonra parfümü var. Su şişesi var. Hatta Emineciğim saati geldi. Sen bu kabı bir güzel temizlersin. Sonra da bak burada özel suyu var, tamam mı? Damlalar miniye pH'i yüksek su veriyorlarmış. O yüzden bu sudan koyacakmışız.
Çeşmeden içemiyor muymuş?
Yok, içemiyor. Haluk niye gülüyorsun?
Hayır yani ben bile bu köpek kadar <laughs> bakımlı değilim yani.
Değilsin tabii.
Hadi beni bir kenara bırak. Yani sen bile bir yere günübirliğine gittiğinde bu kadar şey götürmüyorsun be.
Yo götürürüm, fazlasını götürürüm ben.
Meltemciğim saçma sapan şeyler bunlar. Köpek köpekliğini unutmuş. Yani hakikaten insanlaştırmışsınız siz bu köpekleri. Yani saçmalıyorsunuz iyice. Köpek havlamayı unutacak, böyle kedi miyavlamayı unutacak. Yani böyle doğasını unutacak. Bırakın ya havlasın, kemik yesin. Bu ne böyle ya?